Merhaba arkadaşlar. Bugün benim içinden uzun zamandır çıkamadığım kedi maması konusuna değineceğiz. İnternetten bir sürü araştırma yaptım. Bir sürü siteye baktım. Kedi maması konusunda uzmanlığa eriştim diyebilirim. Ve bu videoda iki tane kedim için Safiye ve Portakal en iyi kedi mamasını gram gram tartarak bulma serüvenimi izleyeceksiniz. Ve bunun sonucunda tekir kedileriniz varsa eğer onlar için az çok damak zevkleri aynıdır. Sokaktan falan biliyorlardır. Onlar için güzel bir video olacak. Kedilerimiz birisi 3 yaşına girecek, birisi 1 yaşına girecek ama ikisi de zayıflar normalde ve çok hareketliler, az yiyorlar. Onun için kiloları az. Ben de bu sebepten dolayı ve besleyiciliği fazla olduğu için yavru kedi mamaları üzerinden gideceğim. Burada piyasada çok satılan Proplan, Royal Canin, Felicia, Purina aralarından bunları deneyeceğim.
Google'a kedi maması yazdığınız an yüzlerce sitede onlarca farklı markanın birçok çeşit maması çıkıyor. Bu kadar çok tercih varken nasıl doğru mama seçebilirsiniz? Önce kendi serüvenimden bahsedeyim. Ben uzun zamandır Purina Friskies kullanıyorum. Sadece ucuz olduğu için ve markası Purina diye bundan başladım. Sonra fark ettim ki kedilerim bunu yemekten hiç zevk almıyorlar ve sadece aç oldukları için yiyorlar. Ben de yeni mama arayışına geçtim. Purina'nın içeriğinin de ne kadar kalitesiz olduğunu farkına vardım. Önce kedi mamasında ne olmalı ve içerisindeki maddelerin ne işe yaradığını anlamak için biraz araştırma yaptım. Bulduğum sonuçlar doğrultusunda çeşitli markalarda kullanılan et oranlarını karşılaştırmaya başladım. Piyasada premium olarak pazarlanan Proplan mamanın içerisinde sadece %20 gerçek et kullanıldığını gördüm. Herkesin dilinden düşürmediği pahalı mı pahalı Royal Canin'de ise gerçek et kullanılmıyor. Yine de belki herkesin bir bildiği vardır diye Pet Shop'a gidip birer avuç Proplan yavru kedi maması, Proplan tavuklu ve somonlu yetişkin kedi maması, Royal Canin yavru kedi maması, Royal Canin Fit 32 ve Felicia yavru kedi maması alıp eve geldim. Uzun zamandır kullandığım Purina Friskies'i de koyup hepsini tartarak kedilerimin beğenisine sundum. Kedi mamalarında önemli olan şeyin gerçek et oranı ve protein olduğunu, tahılların bizim için ne kadar sağlığı çağrıştırsa da mamalarda tahılın hacim arttırmak için kullanıldığını öğrendim. Ayrıca içerisine eklenen yapay aromalar ve mısır gluteni gibi katkı maddeleri de tahıl olarak sayılıyor. İlk gün fark ettiğim sonuçlara göre kedilerim içerisinde en yüksek gerçek et oranı olan mamayı daha çok yemişler. Ayrıca asla eski mamalarına dokunmamışlar bile. Buradan olayın aromada değil gerçek et oranında olduğunu fark ederek internette biraz daha araştırma yaptım.
Bir günlük ölçüm sağlıklı olmaz diye düşünüp bir gece daha bıraktıktan sonra ölçümler neredeyse bir önceki geceyle aynıydı. En çok Proplan yavru kedi maması yenmiş. Bu mamada zaten en yüksek gerçek et oranı var. İki gecede toplam Proplan yavru kedi maması 70 gram azalırken Royal Canin'in maması 54 gram, Royal Canin Fit 32 47 gram, Proplan'ın somonlusu 20 gram, Felicia'nın kitten'ı 17 gram, Proplan'ın tavuklusu 10 gram ve sürekli kullandığım mama sadece 2 gram azalmış.
Şimdi benim yaptığım bu ölçümlerde en çok azalan mama Proplan'ın yavru kedi maması olmuş. Ve bu mamaların arasından en çok gerçek et oranına sahip olan mama. Diğer mamalarda çoğunlukla kurutulmuş parçalar yazarken tavuğun işte ayakları, tırnakları, bunları kurutuyorlar. Yani gerçek et değil. Genellikle bunlar kullanılırken Proplan'da %20 oranında gerçek et kullanılmış. Yani böyle yazıyor. Ama yine de içinde tahıl denilen mısır şurubu, glikoz gibi yapay maddeler de var. Buradan kedilerin bir şekilde aromayı değil de gerçek eti fark edebildiklerini gördüm. Aralarından gerçek et oranı en fazla olan mama yenildiği için ben de gerçek et oranı daha iyi olan bir mama bulmaya çalıştım.
Videolar izledim, forumlarda gezdim, alışveriş yorumlarını okudum ve adı pek duyulmamış olan Brit markasının gerçekten çok kaliteli mamalar ürettiğini gördüm. Hem içinde tahıl yok hem de gerçek et oranı oldukça yüksek. Fiyatı daha ucuz. Saydığım şeyler Sanabelle markası için de geçerli. Adamların sitesine girdiğinde zaten direkt biz kaliteli mama üretiyoruz yazısıyla karşılaşıyoruz. Ve bir sürü çeşitleri var. Burada da tercihimi yavru kedi mamasından yana kullanıyorum. Her yerde satılmayan bu mamaları bulmak için biraz pet shop araştırıyorum.
Bu pet shop bana iki mamanın da elinde olduğunu söylüyor ve ben de yola çıkıyorum. Burada amacım sürekli kedi maması değiştirmeden kedilerimin sevdiği, fiyat performans ürünü olan ve besleyiciliği de aynı şekilde yüksek bir kedi maması arıyorum. Kedilerimin tuvaletinden oluşan çöpü attıktan sonra evlatlarım için yola koyuluyorum ve pet shop bana istediğim mamaları veriyor. Eve geldiğimde ise sohbet mi ediyorsunuz? Ne diyorsun Portakal? Hı? Hangisini beğendin en çok? Safiş? Portuş? Hasbihal.
Bir önceki ölçümden artmış olan en az yenen Felicia ve Friskies'i karıştırıp bir kaba, premium mamaları da karıştırıp diğer kaba koyuyorum. Brit ve Sanabelle'nin yanında bu iki eski mamayla beraber toplam 4 ölçülmüş mamayı kedilerimin önüne koyuyorum ve bekliyoruz.
Burada Safiye yaş mama yer gibi Sanabelle yavru kedi mamasına saldırıyor.
Gerçekten sonucunu çok merak ettiğim bir ölçüm oluyor. Bir kapta favori mamaların olduğu krallar karması, diğer kapta pek yenmeyen mama karışımı ve yeni iki tane mama var. Sabah uyanınca başlıyorum ölçmeye ve sonuç beni şaşırtmadı. Sanabelle yavru kedi maması 4 gecedir yaptığım ölçümlerden en çok eksilen olarak birinciliği alıyor. Kendi başına rekor kırmış. Krallar karması ve Brit'i geçmiş. Eski mamalarıyla Felicia'nın karışımından bahsetmiyorum bile. Neredeyse hiç yenmemiş. Burada açık ara Sanabelle birinci oluyor. Tabi kedilerimin mamalarından sonra kakalarını da inceliyor. Herhangi bir şekilde ishal yapmış mı veya bir sorun oluşmuş mu diye.
Kedilerimin en çok sevdiği ikinci mama olan Proplan'ın 10 kilosu 1543 lira. Gerçek et oranı en yüksek favorim Sanabelle'nin 10 kilosu ise 1189 lira. Brit markasının 7 kiloluk paketi ise 813 lira. Herkesin en kaliteli mama diye bildiği ND'nin içeriği oldukça güzel. Sanabelle ile neredeyse aynı içeriğe sahip. Fakat 10 kilosunun fiyatı 2031 lira. Aşağı yukarı aynı içerik neredeyse Sanabelle'nin iki katı kadar. Son olarak Royal Canin'in 10 kilosunun 1348 lira olduğunu görüyoruz. Merak edip en çok satanlara baktığımda 15 kilosu 547 lira olan Enjoy'un içeriğini inceliyorum. Daha sonra Royal Canin'in içeriğine baktığımda da bu ikisinin neredeyse aynı olduğu gözüme çarpıyor. Royal Canin 10 kilosu Enjoy'un 15 kilosundan yaklaşık 3 kat daha fazlayken içeriğinin aynı olması çok garip.
Ben bu videoda elimden geldiğince çeşitli markalardaki çeşitli mamaların içeriğini ve fiyatlarını karşılaştırıp kendimce en doğru mamayı bulmaya çalıştım. Bu tabii ki sizin kediniz için farklı olabilir. Ben burada yapmanız gerekenin almayı düşündüğünüz kedi mamasının içeriğini doğruca okuyup diğer mamalarla fiyatını karşılaştırarak bir pet shop'a gidip almayı düşündüğünüz mamaların hepsinden küçük birer numune alarak kedilerinizin beğenip beğenmediğini kontrol edebilirsiniz. Burada önemli olan başka bir şey de kakalarının yapısı. Özellikle buna da bakarsanız kedileriniz için en doğru mamayı daha kolay bulabilirsiniz. Baktığınız mamalarda içeriğinde taze et olmasına ve mısır ve mısır türevleri gibi özellikle tatlandırıcılar, aroma vericiler olmamasına, tahıl oranının olabildiğince düşük olmasına dikkat edin. Benim burada favori markam Sanabelle yavru kedi maması oldu ve bu markayı tavsiye ediyorum. Kokusu bile diğer mamalardan farklı ve kedilerin tadını çok beğendi. Video bu kadar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek üzere.